Günaydın hepinize, yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, aslında ultrason vlogu gibi bir şey olacak. Bugün on altıncı hafta ultrason kontrolümüz var ve çok heyecanlıyız çünkü cinsiyetini öğreneceğiz. Doktor kağıda yazıp verecek. Ee, aslında önceki ultrasonlarda da tahmin yapabilirdi doktor ama biz baştan söyledik. Biz böyle minik bir pastayla öğrenmek istiyoruz, sürpriz olsun istiyoruz. Bize görürseniz de söylemeyin dedik. E, o yüzden doktorumuz da söylemedi. Zaten garanti olsun diye de on altıncı haftayı bekleyelim dedi doktorumuz. Şu anda on altıncı haftanın içerisindeyiz. on beş artı dörttü sanırım bugün. Bakarım şimdi uygulamadan. on altıncı hafta doktor kontrolümüze birlikte gideceğiz.
Ee, gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü doktordan çıktıktan sonra hemen pastayı yaptıracağız. Hem Instagram'a reel olarak kalsın istiyorum. Ee, hem de size böyle hatıra olarak burada YouTube'da kalsın istiyorum. Ee, heyecanlıyım. Berkay da çok heyecanlı. Yani dün geceden beri çok heyecanlıyız, öyle söyleyeyim. Bakalım cinsiyeti ne? Herkes o kadar çok erkek dedi ki gerçekten kıza olan inancım kalmadı arkadaşlar. Sağlıklı olsun tabii ki de ama böyle içimden bir kız geçirmiyor değildim. Ona inancım çok kalmadı. Düzleştirdim bugün. Sarı şortlu takımımı giyeceğim. Ee, ben hızlıca bir makyajımı yapayım. Evde ekstra falan da yemek yapmayacağım. Dünden kalan yemek vardı. Çok güzel böyle fırında etli bir yemek yaptım. Bir işim yok. Direkt hazırlanacağım. Berkay geldiğinde yemek yeriz, öyle çıkarız diye düşünüyorum. Bir bakacağız. Siveno'nun bu güneş kremini kullanıyorum. Zaten her defasında gösteriyorum artık hem Instagram'a hem size. Çok sevdim bunu. Bir de böyle ekstra ciltte aydınlık görüntüsü veriyor. Aydınlık sağlıyor. Böyle cildim daha dinamik duruyor. Bu arada gelen kargom var. Berkay'a şort falan da aldım da onlar yıkamada şu an kirliye attım hemen. Şapkalar falan aldım plajda giymek için. Onları size göstereyim. Beşiğimiz geldi. Onlardan hiç haberiniz yok. Instagram'a duyurdum ama size söylemedim. Serpil annemle Kadir babam hediye olarak beşik aldılar. Park yatak. Benim istediğim modelden sipariş verdik. Onlar hediye etmek istediler. Kurulumunu henüz yapmadık. Ee, zaten yaparken hem size video çekeceğim hem Instagram'dakilere video çekeceğim. Ee, çünkü beşiği çok fazla soran oldu. Ee, memnun kalan memnun kalmayan falan diye böyle bir aramızda yorumladık. Çoğu kişi çok memnundu. O yüzden aldık. Burada arkada kolide gösteririm birazdan. Bir de şöyle çok tatlış iki tane şapka aldım. Bir deneyip göstereyim. Baksanıza çok güzel değil mi? O kadar çok beğendim ki desenini de duruşunu da çok fazla beğendim. Diğerini de böyle krem aldım. Bunu zaten her yerde takarım. Şurasını da şöyle kıvırabilirim. Böyle bu şekilde. Ama çok havalı ve çok güzel. Çok da kurtarıcı. Yani plajda çok rahat bir şekilde takılır. Çok da ucuza aldım. İki şapka üç yüz elli liraya falan geldi. Linklerini bırakırım, oradan bakarsınız. Beni Instagram'dan takip ederseniz zaten bu aldıklarıma hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hemen hızlıca bir enerji makyajı yapayım. Öyle çok aman aman bir şey yapmayacağım. Geliyorum. Şimdi şöyle makyajımı yaptım. Hafif bir şeyler yaptım her zamanki günlük makyajımda. Ee, üzerime giydiğimde zaten yine kamerayı size açarım. Şu sarı takımı giyeceğim. Daha önce de göstermiştim zaten size. Şu an böyle şortlu bir takımlayım. İnanılmaz sıcak. Çok zorlandım makyaj yaparken. Onu da reel olarak çektim. Beşiğimiz de böyle bu şekilde geldi. Bunu da aşağı link olarak bırakırım. Yanında yatak hediyeliydi. Umarım yatağını beğeniriz. Ee, dediğim gibi şu an kurmayacağız. Çünkü daha çok var. Ee, ilerleyen aylarda sizle birlikte kuracağız. Bunu diğer odaya alacağım. Böyle dün geldiği için kaldırmadım bir daha.
Ee, Berkay'a söylerim, onu diğer odaya alır. Makyajım da böyle bu şekilde oldu. Ee, real olarak çektim makyajı. Günlük hafif bir şey yaptım zaten. Ay koştur koştur var ya, bir telefondan bir kameradan. Çıktık şimdi doktora gidiyoruz. Vedat da gelecek. İlk kez ultrasonda yanımıza biri gelecek.
Aslında Vedat, ilk bilen Vedat olsun mu?
Vedat. Heyecanlı mısın Vedat?
Değilim.
Vedo.
İlk bilen Vedat olursa pastayı Vedat yaptırır.
Bir şey söyleyeyim mi? İlk bilen ben olursam siz daha saniyesinde öğrenirsiniz.
Hayır hayır, şimdi hastaneden çıkınca birlikte gideriz.
Vallahi mı lan?
Abi ben dayanamam, söylerim ki.
Allah Allah.
Ay hayatta söylemez. Çok kirli Çiko, hayatta söylemez.
Ben de söylemez diye dedim.
Tamam, ben doktorla bir görüşeyim.
Öyle sarı takımı giydim, hazırlandım.
Hayır oğlum, kağıda yazacak verecek ya.
Tamam.
Berkay işten geldi, anca hazırlandım. Yani hızlı hızlı yemek yedik. Mutfağı toparlamadım bile. Hayır, şimdi doktordan biz öğreneceğiz.
Hasta işi.
Tamam.
Yani kağıda yazıp verecek bize. Ondan sonra oradan direkt üç yola pastacıya geçeceğiz.
Başka pastacıya geçmesek.
Neden?
Hayır ya.
Vedo'nun arabayla geçelim.
Tamam onu halledelim, öyle geçelim. Orası hemen kapatmaz ki.
O, o da aynı şeyi söylüyormuş kız.
Dolanmayalım.
Aynı şeyi söyledi.
Ha, evet.
Ya ne bileyim öyle söyleyince bizim kafamızı karıştırdın kız.
Hayır öyle dedi. Doktordan sonra gidelim ki bu hafta içi gelsin pasta.
Pastayı ben anamla evde hazırlarım.
<laughs>
Ama ilk cinsiyeti biz öğreneceğiz işte.
Ama üzerine baby yazın, tamam mı?
Aynen. Bebek koyarız.
Evet. Geldik. Helal sana be. Helal be. Ben demeden, ben demeden ilk kez çekti bak. Dünyanın en rahat şeyi sandaleti olabilir ama.
Bambu ağacından mı yapılmış?
Tamam. Tamam, sağ ol abi, yeter yeter. Tamam, tamam abi. Görüşürüz.
Geçmiş olsun. Eyvallah, sağ olasın.
Teşekkürler. Şimdi kaydımızı oluşturduk. Bir on dakika falan geciktik. Doktorun yanına çıkacağız. İnşallah çok sıra yoktur. Gerçi bu saatlerde kimse kalmıyor hastanede ama.
Burada kimse yoktu ya.
Değil mi? Belki hemen alır. Geçen defa biraz beklemiştik.
Ne yazacaklar? Vitamin yazıyor, bilmem ne yazıyor.
Aa.
Eda deyince Eda ne yazıyor?
Ana gelsene.
Yenge öğretmen mi?
Öğrenmeyeceğim ama çok heyecanlıyım.
Hı.
Evet, öğrenmeyeceksiniz.
Belli olacak ya ondan.
Bayağıdır bir, bir aydır görmüyoruz ya bir de.
Ha, evet, daha büyük olduğu haftada.
Nasıl?
Gelişimi iyi yani.
Hı.
Daha büyük çıkacak sanki haftası.
Ya.
Hmm.
Vallahi hocam ne istiyorsa alıyoruz yani.
<laughs> Öyle aşermiyorum sen de şimdi.
<laughs>
Sadece kahvaltıma çok dikkat ediyorum.
Yeni.
Yani etle balık hiç görmek istemiyorum. Sırf sebze meyve yiyeyim.
Evet.
Kaç gram dediniz?
Başı.
yüz yetmiş dört lira.
yüz yetmiş dört. iki yüz gram çıkıyor.
<laughs> on beş buçuk santimde boyu.
Aa, herkes erkek diyor, herkes.
Dur.
Senin içine ne doğuyor?
Kız doğuyor.
Benim içim erkek doğuyor ama inşallah kız olur.
Yemek yedim şimdi, çikolata yemedim bak.
Ben gördüm.
<laughs> Yapmasak mı pasta?
Hayır hayır.
<laughs> Yapmasak mı?
Ee, kesin mi hocam?
Kesin valla.
Allah!
<laughs> Yok, belirlediğimiz isimler var.
<laughs> Şimdi kameranın şarjı bitti.
Ne mesela?
Ee, biz ultrasondayken sizi açmıştım. Telefona geçtim. Ee, cinsiyeti de doktor yazdı. Vedat göstersene kağıdı.
Bu kağıt nerede?
Vedat aldı direkt kağıdı.
Kağıdı kaybediyorsun. Yok mu?
Çok heyecanlıyız. Duramıyoruz şu an ya.
Versene bir.
Kağıdımız burada.
Bayağı da zımbaladı doktor bak.
Bırak gözüküyor.
<laughs>
Bakayım mı? Bakayım.
Hayır bakma.
Gözükmüyor ki. Ben de ben salaklı denedim, gözükmüyor.
Pastayla öğreneceğiz. Vedat da bakmadı daha. Şu an kimse bilmiyor doktordan başka.
Hadi gidelim öğrenelim.
Hadi gidelim sağ ol.
Bir kan vereceğiz. Sonra çıkacağız. Kameranın şarjı bitince böyle telefona kaldık. O kadar heyecanlıydı ki çok güzel bir ultrasondu. Gerçekten böyle çok detaylı bakıldı. Ee, içeri geçtiğimde zaten kameranın şarjı olsun, detaylı anlatacağım size. Şimdi eve girdim. Direkt size devam edeyim istedim. Kamerayı şarja koydum ama böyle buradan anlatayım istedim. Dayanamadım. Bir üzerimi de değiştireceğim çünkü. Ee, Berkaylar beni bıraktı. Arabayla birkaç işleri var. Sonrasında gelecekler. Ee, birlikte pasta yaptırmaya gideceğiz. Yani pastayı ne zamana yaparlar, kaç güne yaparlar bilmiyorum. Ama dehşet merak ediyorum. Yani şu an e, kağıtta yazıyor, elimizde, çantamda duruyor. Bakmak dahi istemiyorum. O kadar çok heyecanlandım. İçime nedense kız doğdu, bilmiyorum. Artık pastayla birlikte öğreneceğiz. Instagram'dan da çok merak ettiniz. Ee, orada da sürekli yazıyorsunuz bana, Eda işte bizde de paylaş diye. Tabii ki de sizlerle de paylaşacağım. Hep birlikte öğreneceğiz. Ben şimdi üzerimi değiştireceğim. Sonrasında pasta yaptırmaya gideceğiz. O zamana kadar da e, kamera biraz şarj olur. Zaten. Arkadaşlar biz cinsiyet öğreneceğiz. Böyle böyle hazırlandık. Mango'dan aldığım şu elbiseyi giydim. Çok tatlı. Bunu sonrasında göstereceğim. Makyajımı falan yapıyorum. Kalbim gerçekten ağzımda atıyor. Pastayı da göstereceğim size. Bir dakika dur.
Benim küçük sevgilim.
Pastamızı da size göstereyim. Yazısı tam istediğim gibi olmadı. Oradaki yani pastacı, pastacı abi birazcık kalın yazmış ama görüntü olarak çok tatlı. Yani şuraları falan tam benim istediğim gibi. Boyutu falan da tam istediğim gibi. Sadece yazı istediğim gibi olmadı. Böyle de buraya fotoğraflarımızı koyduk. Bu şekildeyiz. Bir yandan da vlogtayız. Hayır hayır şuraya koy. Evet. Var beyaz kurdele bağlayalım mı?
Gerek yok.
Şirin dururdu.
Hayır hayır.
Ne kadar şıksınız beyefendi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Baba mı olacaksınız siz? Ne babası olacaksın acaba?
Bakalım.
Kızım erkek mi? Çok heyecanlı. Baba da böyle burada.
Baba da abi olacak değil mi babacığım?
<laughs> Baba da abi olacak. Şöyle makyajımı da göstereyim. Berkay da böyle burada. Çok heyecanlıyım ya. Aşkım öleceğim şimdi heyecandan.
Hadi artık, hadi hadi hadi.
Ay çok heyecanlıyım.
Çok sevgilim.
Fotoğraf çekmedim.
Şu kadehleri de koyacak belki.
Aa, kadehleri de koyacaktık, doğru.
Şöyle mi yapıyorum?
Hayır hayır, şuraya koy. Evet dur. Ay öleceğim heyecandan.
Hadi aç kamerayı. Hadi.
Ay çok heyecanlıyım.
Hadi.
Ben nasıl yapacağım bekle.
Hadi hadi.
Birazcık bekle dur. Ay çok heyecanlıyım.
Aşkımın da heyecanlı.
Çok heyecanlıyım. Ay ellerim titredi.
Heyecanlanacak bir şey yok. Hadi. Al kadehini.
Ay bakmadan ağlayacağım.
Ağlama hadi hadi. Çapraz oturt. Bekle, bana bak. Bana bak.
Dur.
Bana bak.
Dur tamam.
Bir dakika. Buraya bak aşkım, ben görüyorum orayı. <laughs> Ben vallahi görüyorum orayı. Dur. Dur.
Dur bir dakika.
Dokundun. Sen dokundun şu an. Şu an dokun.
Tamam bak.
Sen bakma.
Dur. Birlik, birlikte bakacağız, tamam mı?
Tamam görüyorum ben. O tarafı görüyorum ben.
Ben bastırdım.
Bastırdın mı? Dur bekle. Bekle. Bekle dur. Bekle.
Birlikte.
Bir. iki. Üç. Oh!
Doktorun kağıdı mı o? Gerçekten mi?
Öpeceğim.
Ben tam bardağı bile alamadım.
Kız.
Ben dedim ama sana.
Ben kız istiyordum.
Dedim ben derinden de bir yerde ben kız hissediyordum dedim.
Kızım olsun istiyordum ya. Allah gönlüme göre verdi.
İnanamıyorum. Oh çok kötüyüm.
Eda. Kızımız oluyor.
Gönlüme göre verdi Allah, değil mi?
Ben dedim ama sana.
Allah'ım çok şükür.
Dur bozma, şöyle fotoğrafını da çekeceğim.
Çok şükür ya.
Kızımız oluyor. Gerçekten kızımız oluyor.
Oh be. <laughs> Salak.
Baba gel.
Aşkım elimi sileyim.
Baba kız kardeş geliyor. Gel aşkım gel. Baba kız kardeş geliyor. İnanamıyorum. Benim içime doğdu ama gerçekten bak sana hep diyordum.
Ben kız istiyordum.
Herkes herkes erkek diyor diyordum. Ama benim içime derinlerde bir yerde kız doğuyor diyordum. Anne ne hissediyorsa gerçekten o oluyor. Kız hissediyordum ben. <laughs>
Yemin ederim tam istediğim gibi oldu.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Allah gönlümüze göre verdi.
Evet Allah'ım şükürler olsun. Annemleri arayacağız şimdi. İnanılmaz heyecanlıyım, anlatamam. O kadar mutluyum ki. Doktorun yazdığı kağıdı da biz abiden rica etmiştik. Ben pastanın içine koyacağım demişti. Ee, sonradan attıklarını düşündük pastanın içine koyacağını, yani tamamen içine koyacağını düşünmedik. Şimdi onu bir açacağım. Ya böyle bu şekilde bunu saklayacağım.
Bakayım bir.
Ay, oradan kart da koymuş.
<laughs> Tamam elleme, dur dur.
Ya.
Bir dakika, oradan değil.
Dur. Buradan mı? Bir dakika deneyeyim.
Ha buradan. Bir.
Ay dur olmadı. Nereden de?
Tamam hadi.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Evet.
Arda bak doktorun yazdığına bak.
<laughs>
Sağ ol anneciğim.
Evet. <laughs>
Biz nasıl ağlıyoruz Berkay'la anlatamam. Hala elim ayağım titriyor.
Vallahi kız oluyor anne. Tam istediğim gibi. Uyuyor mu? Aradım onu da açmadı.
Bir yandan kameradasınız. <laughs> Birazcık konuşalım mı?
Eda.
Arkadaşlar ne denir, ne konuşulur inanın bilmiyorum. Ee, tabii ki de cinsiyet önemli değildi bizim için ama ben hep içimde böyle derinlerde bir yerde kız hissediyordum. Belki hatta doktorun yanında bile söyledi ben erkek hissediyorum diye. Ama kız istiyordum.
Ya kız, aynen kız istiyorum.
Ya sağlıklı olsun tabii ki de cinsiyet önemli değil ama yani insan böyle içinden bir geçiriyor, geçirmiyor değil. Yani çok mutluyum şu an ya.
Allah gönlümüze göre verdi.
Allah isteyen herkese bu duyguyu yaşamayı nasip etsin. Gerçekten tarif edilemez bir duygu. Yani böyle ağlaya ağlaya pastayı kestik. İnanamadım. Yani gördüğüme gerçekten inanamadım.
Ben de şok oldum.
Böyle durup Berkay'la pastaya bakıyoruz. Zaten on altıncı haftaya o yüzden bekledi aşkım.
Sonra
Şu an doktor bizden videoyu bekliyor. <laughs>
Aynen.
Instagram'da.
Vay be.
Sizi öpüyoruz. Ben biraz videoları hemen halledeceğim. Ee, sonra görüşürüz. Bu arada bugün bizim yıl dönümümüz. Dördüncü yıl dönümümüz. Yani dört yıl önce bugün bizim düğün günümüzdü. Ve biz bugün bebeğimizin cinsiyetini öğrendik. Galiba tüylerim diken diken oluyor.
<laughs>
Ee, akşam da zaten yıl dönümü yemeğine gideceğiz. Ceren ve Taha'nın da yarın. Ee, böyle dörtlü olarak kutluyoruz biz her sene. Yani akşam da birlikteyiz. Ben hemen kamerayı şarja takacağım. <laughs> Tipime bakın. İnanır mısınız kendime daha yeni yeni geliyorum. Saat şu an ikiyi geçiyor. Ee, dün eve çok geç geldik. Ben size akşam kamerayı açacağımı söyledim. Ama Cerenlerle dışarı çıkmadık. Biz Berkay'la Urla tarafına gittik. Biliyorsunuz zaten Urla'yı ne kadar çok sevdiğimi. Orada bir akşam yemek yedik. Oturduk bir şeyler içtik. Ee, biraz sahilde dolaştık. Yani dünün telaşından ve heyecanından ben sonrasında size kamerayı açamadım. Ee, size kamerayı kapattıktan sonra bir Serpil annemlere falan gittik. Güneş kremi sürmemiştim. Onu bir süreceğim bir yandan. Bir de gelen kargolarım var. Onları size açarız. Serpil annemlere gittik. Orada aşure yedik. Ee, akşam saat yediye kadar falan onlarla oturduk. Sonra aslında Cerenlerle olacaktık ama planda değişiklik oldu. Bugün de Ceren'in hem evlilik yıl dönümü hem de doğum günü. Muhtemelen bugün akşam da onların yanına gideceğiz. Ceren'in doğum gününü kutlarız böyle küçük bir pastayla. Ee, bizim altı Temmuz, onların yedi Temmuz. Biz her sene neredeyse birlikte kutluyoruz evlilik yıl dönümümüzü. Çok da güzel denk geldi aslında. Ama bu sene nasip olmadı. Normalde böyle denize falan gideriz. Geçen sene de öyle yapmıştık. Ondan önceki sene de dışarıda yemek yemeye gitmiştik. Onların izinleri uysaydı bu sene de denize gidecektik ama olmadı. Artık bir dahaki seneye, bir dahaki seneye bebişle birlikte gideriz. Zaten beni Instagram'dan takip ediyorsanız e, görmüşsünüzdür Urla'da nereye gittiğimizi, ne yaptığımızı. Böyle akşam Berkay'la sakin bir e, gece geçirdik. Eve de geç döndük. Saat böyle iki buçuk üç gibi falan uyudum ben. Tarif edilemeyecek bir duygu. Gerçekten çok mutluyum. Yani, yani erkek de olsa bu kadar çok sevinirdim. Ama içimden kız geçiriyordum ya ve Berkay'ın ne kadar çok kız istediğini biliyordum. O yüzden ekstra bir sevindim tabii ki de. Sağlıkla gelsin. Allah isteyen herkese nasip etsin. Bebişlerimizi sağlıkla kucağımıza alalım. Öyle yani çok mutlu, çok güzel hissediyorum. Sadece oturup biraz fotoğraf işlerini, video işlerini hallettim. Dün zaten deli gibi edit yaptım. Böyle size hemen Instagram'da paylaşmak için. Çünkü çok fazla yazan oldu. Eda artık paylaş. İşte cinsiyetini çok merak ediyoruz. Ne zaman öğreneceğiz diye. O yüzden hemen edit yaptım. Bugün de paylaşılacak fotoğraflar vardı. Onları düzenledim. Bilgisayarda işlerim vardı. Onları düzenledim. Stradivarius'tan aldığım bir elbise var. Şimdi birlikte onu açalım. Çok güzel kahverengi bir elbise aldım. Umarım olur. Yani uzun olsun istiyorum. Kısa olsun istemiyorum. on dokuz Temmuz'da Buse'nin nişanı var. Belki orada giyerim. Bu arada kumaşı çok güzel. Hii, bakın ne kadar dökümlü ve kahvesi çok güzel.
Kılı değil, böyle straplez bir elbise. Göğüs kabı yok. Ee, ama bir şekilde hallederim onu. Güzelmiş. Kaç beden söylemişim? L söylemişim. Böyle bu şekilde. Biraz bileğimde kalıyor. Neyse deneyeceğiz, bakacağız. Eğer e, istediğim gibi durmazsa, çünkü arkadaşımın nişanında giyeceğim. Arda'nın leoparlı terlikleri var ya, onunla giyerim. E, ya da benim siyah mango terliklerim var, onunla giyerim diye düşündüm. Dagi'den de şöyle bir bikini aldım. Altının da şöyle yanda pencereleri var. Çok güzel, denedim. Kabı falan da çok güzel. Şu göğüs kısmında sert bir demiri var ama böyle hiç acıtmıyor. Gerçekten çok beğendim. Kabını da çok beğendim. Biraz büyük söyledim. E, şu an bana tam oluyor. E, ama doğumdan sonra nasıl olur, ne kadar bol gelir bilmiyorum. E, bu senemi kurtarsın istedim. Çünkü şimdi bol bol denize gideceğiz ve giyecek hiçbir bikini mayom yok. Zaten size de daha önce söylemiştim. Bu çok güzel. Eğer bakmak isterseniz linkini bırakacağım. sekiz yüz küsurlarda bir şeye aldım Dagi'den. Bir de şöyle hamile planlayıcı aldım. Ay bugün çok sersem gibiyim ya. Dünün enerjisini gerçekten atamadım üzerimden. Bayağı da uyumuşum. Şöyle bir hamilelik ve doğum planlayıcı aldım. Çok merak ediyorum yani içerisi nasıl. Bir de bir anı defteri almak istiyorum. Ee, bebişin böyle bütün her şeyini içerisine ekleyeceğim, yapıştıracağım. Çünkü ultrason kağıtlarımız çok birikmeye başladı. Kızçeme hatıra olarak kalır. Onu da sonra alacağım. Hmm. Neler gerekli onlar yazıyor aslında. Evet, bence güzel bir liste olur bu. Bakın böyle ne gerekliyse hepsi yazıyor. Bir de hepsini böyle aldıktan sonra tikliyorsunuz. Takibini daha kolay yaparsınız. Mesela hastane çantasına ne gerekir? İşte anne ihtiyaçları, bebeğin ihtiyaçları falan. Aldıkça tikliyorsunuz. Bence çok güzel. Bir de şöyle alt kısmında nokta nokta bırakmışlar. Oralarda biz ekleme yaparız diye. Cinsiyet partisi, baby shower, hastane organizasyonu, ekstra alınacaklar. Burada notlar var. En güzel anlar. Mesela buraya ultrason kağıdını yapıştırabilirim. <laughs> Çok tatlı. Mis gibi de kokuyor. Şöyle bir de ay ay ayırmışlar. İşte birinci ayım nasıl geçti, ikinci ayım nasıl geçti, üç, dört öyle gidiyor. Hem anı defteri gibi kalır hem de e, bütün her şeyin takibini buradan yapabilirim. Çok güzel. İçinde böyle ekstra anı içeriğiyle ilgili şeyler olduğunu bilmiyordum. Mesela şey var. Sen karnımdayken diye bir sayfa yapmışlar. Seni ilk öğrendiğim zaman ne hissettim? Yanımda kim vardı? Babana bu haberi nasıl verdim? Böyle küçük küçük notlarla yazabiliyorsunuz. Aslında tarihleri de yazabiliriz. Bence çok mantıklı olur. Aa, bu da çok güzel. Aa, burayı da çok sevdim.
Baksanıza. Bunun linkini bırakacağım. Mutlaka bakın. Gerçekten bu kadar detaylı beklemiyordum. Pozitif gebelik testinin tarihi, ilk doktor muayenesi, ilk hıçkırık, ilk ultrason, ilk tekme, cinsiyet tespiti, ilk hamilelik kıyafeti, onların tarihlerini yazabiliyorsunuz. Burada da hoş geldin bebeğim diye işte bebeğin fotoğrafı, bebekle ilgili bütün detaylar. Aslında bana bu yeterli olur. Ekstra anı defteri almama gerek kalmaz. Çok sevdim. Aşağı link olarak bırakacağım. Oradan bakın mutlaka. Çok mutluyum arkadaşlar. Dünden beri böyle içim içimi yiyor. Sizinle Instagram'da sürekli konuşuyoruz zaten. Instagram adresimi de böyle buraya bırakıyorum. Oradan beni yakından takip ederseniz her şeye çok hızlı bir şekilde, detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. E, bu arada doktorumu da bana çok fazla soruyorsunuz. Biz özel Buca Tınaztepe Hastanesi'nde Aylin Hoca'ya gidiyoruz. Aylin Barbaros. Gerçekten doktorumdan çok memnunum. İzmir'de e, bayağı sevilen ve tanınan bir doktor. Çevremde Aylin Hanım'a giden çok fazla vardı. E, ben de aslında öneriyle gittim ve gerçekten çok memnun kaldım. E, yaklaşımı, her şey çok güzel. Sonsuz kere güveniyorum ona. Yani doktor önermek çok doğru değil ama bana çok fazla soruyorsunuz. O yüzden ben de fikrimi ve doktorumun adına söylemek istedim. Sadece kızımla ilgili olsun istiyorum bu video. Hem ultrason günümüze hem de cinsiyeti öğrendiğimiz ana şahit oldunuz. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Her anıma sizleri dahil etmek beni çok mutlu ediyor. İyi ki varsınız. İyi dileklerinizi, mesajlarınızı, yorumlarınızı gördüğümde inanılmaz mutlu oluyorum. Instagram'dan da buradan da bol bol mesajlarınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Zaten şu an benimle aynı dönemde hamile olanlarınız var aramızda. E, onlarla da çok fazla iletişime geçiyoruz. Her şekilde benimle iletişime geçebilirsiniz, mesaj yazabilirsiniz. Ben gerçekten bu durumdan çok mutlu oluyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip edin. Görüşürüz.